Herkese merhaba arkadaşlar Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan e, set çıkışı yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'a dair her şey kanalımdan paylaşıyorum. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Can Yaman'a her şeyden en haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bir bildirimler açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun gelecek videolarda. Görüşmek üzere.